Arkadaşlar merhaba. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün Sezar'la beraberiz. Sezar'ın arkadaşlar bundan bir, bir buçuk ay önce ayağı kırılmıştı. Durmuyor zaten şu anda. Sezar'ın iğnesini falan vururken bayağı ses çıkarıyordu. Zaten o iğnelerin faydası oldu ama Emin abinin bana dediği kanun arkadaşlar. Şöyle yakınlaştır. Eklem destekleyici. Ben bundan günde Sezar'a dört tane veriyordum. Şu anda Sezar'ın ayaklarında kesinlikle hiçbir problem yok. İyileşti. Ama e, bundan iki kilo daha var. Bunu sadece Sezar'a veriyordum. Bu bittiğinde Sezar'ın e, kanına vermesini keseceğim. Yani vermeyeceğim Sezar'a. Çünkü bayağı iyileşti ayağı. Eskisi gibi toparlama falan yok. Bağırmıyor zaten. Bir de arkadaşlar bu kanino e, şöyle söyleyeyim size. Hayvanın benim mesela önceden alabay cinsi köpeğim vardı. O yani şöyle söyleyeyim, e, romatizma diyordu herkes. Çünkü hayvan soğukta ayakları nasıl söyleyeyim size felç oluyordu. Ama sıcak havalarda hayvanın ayağı geri düzeliyordu. Hayvana ne yaptıysak kurtaramadık. En sonunda zaten öldü hayvan. Ona da sürekli iğne yapıyorduk ama keşke e, Kanino diye bir ilaçı ben o zamanlar bilmiyordum. Keşke o zamanlar Kanino verseydik, belki düzelirdi. Sezar'ın ayağı çünkü düzeldi. Kesinlikle hiçbir şey yok. Gel oğlum, gel. Gel oğlum. Zaten görüyorsunuz siz de. Gel lan. Ayakları düzeldi. Aslan oğlum benim, aslan oğlum. Pati ver. Pati ver oğlum. Aferin sana. Ver. Aferin sana. Ver oğlum. Arkadaşlar Sezar çok akıllı bir hayvan. Kendini de sevdiriyor. Ama şöyle söyleyeyim. Bu hayvanlar zaten internette yazarsanız çıkar. Bu hayvanlar kesinlikle sahibinin sözünü dinlemiyor. Yani kendi kafasına, kendi buyruğuyla hareket eden hayvanlar. Ama bence bu yalan çünkü yetiştirmeye bağlı. Bu hayvan mesela benim ellerimde bir sürü yara var. Hatta şunu da daha yeni yaptı Sezar. Bunlar yetiştirmeye bağlı. Hırçın yetiştirirseniz hırçın olur. Döverek yetiştirirseniz hayvan korkak olur. Ama hayvanı severseniz arkadaşlar, Yani nasıl söyleyeyim size? Şımarıkla yetiştirmeyin. Çünkü Sezar'ın ilk getirdiğimiz zamanlar böyle bir huyu vardı. Hayvanın ağzına kanino yutturamıyorduk. Isırıyordu. Direkt dalıyordu hemen. Yani ellerimiz paramparça olmuştu. Biz de bir çözüm uydurduk. Yani Sezar'a, hatta Emin abi de şey yapmıştı. Biz ne köpeklere hap yutturuyoruz, Sezar'a mı hap yutturamıyoruz demişti. O da yutturamadı. Ee, mesela şöyle söyleyeyim size. Bir tane ben vereyim Sezar'a. Al bakalım. Al. Al bakalım. Al. Al. Aferin sana. Şimdi bu hayvan bunu yemiyor. Normalde bu kanino arkadaşlar köpeklerin sevdiği, yani işte nasıl söyleyeyim size, mamayı nasıl yiyorsa, eti nasıl yiyorsa bunun kaninoyu da böyle severler ama Sezar sevmiyor. Niye olduğunu biz de bilmiyoruz. Emin abi iddiaya girmişti benimle. İddiayı da kaybetti zaten. Ona da buradan selam ver. O da yutturamadı. İlk zamanlar ben de yutturamıyordum. Annem yutturuyordu benim de. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi değil, ellerimiz hep iz kalıyordu. Yani hayvan küçük olabilir ama dişleri çok keskin, jilet gibi dişleri var. Hatta daha geçen şurayı daha yeni oldu. Patisiyle yaptı. Tırnakları bayağı uzundu. Görüyorsun zaten eskisi gibi de artık hırçın değil Sezar. Gel oğlum. Gel bakalım. Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar şöyle bir yöntem var. Yani şunu alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Yuttu zaten. Ama biz bunu daha önceden ağzını zorla açıyorduk. Hayvan böyle açıyorduk hayvanın ağzını. Hayvan direkt bize dalıyordu. Allah'a şükür öyle bir huyu kalmadı Sezar'ın. İnşallah da öyle bir huyu olmaz ileriki zamanlarda. Ama dediğim gibi bunlar yetiştirmeye bağlı. Çünkü hayvan nasıl yetiştirirsen sana öyle davranır. Şöyle söyleyeyim. Ee, ben Baron'u yedi aylıkken verdim. Hayvan bana mesela şöyle söyleyeyim, yirmi sekiz günlükken almıştım. Hayvan yedi aylıkken verdim. Hayvan bana dalıyor. Niye? Zamanında çünkü o hayvana biraz nasıl söyleyeyim size. O hayvan biraz değişik bir köpek olduğu için arkadaşlar. Ondan dolayı biraz farklı yetiştirdik onu. Yani o da dalıyor arkadaşlar. Keşke olmasaydı ama yapacak bir şey yok. Baron'u ben yirmi sekiz günlükken getirmiştim. Bu e, Paşa'yla arkadaşlar Yaman'ı da yirmi üç gün müydü yirmi iki günlükken mi ne getirdim ama insanlar şunu söylüyor. Keşke almasaydın annesinin altından sütünü emseydi diyor. Arkadaşlar Lady'nin bir son günlerde bir huyu çıktı. Yavruları öldürmeye başladı. Biz de yani yavru almak istediğimiz için yavruları erken aldık. Çünkü ben biliyordum Paşa'yla Yaman almadan önce bir gün önce bir tane daha yavruyu öldürmüştü. O da erkekti. Ben de ne olur ne olmaz diye işi garantiye aldım. Yavrular şu anda sağlıklı. Onları da göstereyim size. Onları da göstereyim size.
Gelin bakalım, gelin. Gel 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 gel. Gel bakalım oğlum, gel. Hah. Gelin. Arkadaşlar onları da gösterelim size. Hayır oğlum. Sezar zaten hiçbir şey yapmıyor kesinlikle. Dur oğlum, dur oğlum. Yat bakalım sen. Heh. Yat oğlum, yat oğlum. Aferin sana. Arkadaşlar bu Yaman. Bu da Paşa. Yaman babasına çekti çünkü bu hayvan, nasıl söyleyeyim size? Ben aynı yemekleri veriyorum. Bu hayvan niyeyse e, babası gibi ileride büyük kafalı, yani kilolu bir köpek olacağı belli. Ama bu hayvan bence Lady'ye çekti. Çünkü bu hayvan zayıf. Yani ben kesinlikle hiçbir hayvanıma yemek verirken ayırt etmem. Bu hayvan nedense kilo almıyor. Yani ne yaptıysak almıyor. İnsanlar şunu söylemişti. Annesinin altından erken alma demişti. Yani bu hayvan zayıf olmasına rağmen sağlıklı. Geleceğin arsiklerinden bu da arkadaşlar. Babası gibi inşallah dev bir köpek olacak. Şu anlık zayıf olduğuna bakmayın. Bence ileride, ileriki zamanlarda toparlayacak. O da bence Yaman gibi kilolu olacak. Gel oğlum gel. Gel buraya, gel lan, gel gel gel. Şöyle Yaman'ı size göstereyim. Dur oğlum dur dur. Arkadaşlar Yaman maşallah. Maşallah demeyi unutmayalım. Bayağı kilo aldı. Yani ben Baron'u yirmi sekiz günlükken getirmiştim. Bu hayvan ondan daha kilolu oldu ve daha sağlıklı oldu. İkisi de sağlıklı ama bu hayvan çok yemek yiyor. Yani bilmiyorum niye böyle oldu. Karnı zaten şu anda davul gibi. Daha yeni yemeklerim ama bu hayvan da kilo almıyor. Bence şöyle olacak. Babasına çektiği için bu hayvan çok uzun boylu olmayacak. Ama bence bu hayvan da Tatar'ın büyük yavrusu Karo vardı. Karo gibi boylu olacak arkadaşlar. Yani ben öyle ümit ediyorum. Emin abi de zaten öyle demişti. Çünkü bu hayvan bayağı kalın bir hayvan olacak. Patilerini görüyorsunuz zaten. Şöyle patilerini de çek kardeşim. Patilerini görüyorsunuz zaten. İnşallah bunları besleyeceğiz, büyüteceğiz. Alabay ve Kangal yavrusu. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. İnşallah güzel güzel bunları büyüteceğiz. Bunların da evlatları olacak. Bunlar da damızlıklarımıza girecek. İnşallah güzel bir video olmuştur arkadaşlar.
Videoyu burada kapatıyoruz. Kanalımıza abone olarak da videolarımızı beğenerek de bize destek olun. Maşallah demeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.